Herkesi saygıyla selamlıyorum. Bugün Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ticari ve Ekonomik İşbirliği Eylem Planı kapsamında hızla harekete geçirilen gençler ve kadınlara dönük girişimcilik destek programlarının uygulanmasının başlangıcını değerlendirmek, bu başlangıcı sizlerle paylaşmak üzere bir araya geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uzun zamandan bu yana hem ada ekonomisi olmanın özelliklerini aşmak, hem güçlü bir şekilde Türkiye ile ilişkiler kurmak, ihracata dayalı bir ekonomik gelişme başarabilmek, burada da girişimcilerini ihracat odaklı girişimciler haline getirebilmekle ilgili çok çeşitli çabalar gösteriyor. Bu kapsamda bugüne kadar yapılan çalışmalar bundan sonra daha da hızlanarak devam edecek. Çünkü iki bin yirmi yılı Ocak ayında Türkiye İhracatçılar Meclisi ilk yurt dışı ofisini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurdu. Ve bu ofisin çalışmaları tabii giderek artıyor, artacak. Ardından iki ülke arasında yapılan ticari ve ekonomik işbirliği kapsamında da gençlere ve kadınlara dönük bir e, ihracat odaklı girişimcilik destek modelinin geliştirilmesi konusunda da bir e, anlaşmaya varıldı, bir plan hazırlandı. Bugün bu anlaşma ışığında ilk e, eğitim çalışmalarını başlatıyoruz. Hatta bugün bu açılış webinarımızdan sonra hemen yeni ekonomide girişimcilik ve kanvas modelinin uygulanması konusunda katılımcılarımıza, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değerli genç ve kadın girişimcilerine ilk eğitimler verilecek bu alanda deneyimli uzmanlar tarafından. Ben e, bu alanda e, öncelikle sözü Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin değerli başkanı İsmail Gülle'ye vermek istiyorum. E, Türkiye'de de birçok girişimcilik programını destekleyen bu güçlü kurumun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hangi e, perspektifle projeye destek verdiğini, e, hangi hedefleri e, gündeme getirmeye çalıştığını kendisinden dinlemek istiyoruz. İsmail Başkanım buyurun, söz sizde.
Evet. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, kıymetli çalışmalarınız, e, işbirliğiniz ve uzun süredir e, çalışmalarımızın e, neticesi oluşmasındaki birlikteliğimizden dolayı ben de teşekkür ediyorum. Sayın Kıbrıs Türk Sanayi Odası e, Başkanım Ali Kamacıoğlu, değerli katılımcılar, sizleri yüz bin aşkın ihracatçının tek çatı kuruluşu Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. TİM Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kadın ve Genç Girişimcilik Eğitim Programı vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan da büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
<clears throat> Kıymetli katılımcılar, Türk dünyasında işbirliği ve ortak hareket etme bilincinin geliştiği şu günlerde Kuzey Kıbrıs'la beraber yürüttüğümüz faaliyetler daha da önemli bir hale geldi. Malumlarınız olduğu üzere on iki Kasım'da İstanbul'da sekizincisi düzenlenen Türk Konseyi zirvesinde alınan kararla konseyin ismi değişti ve Türk Devletleri Teşkilatı resmen kurulmuş oldu. Bu zirvede yer alan bir başka müjde ise Sayın Cumhurbaşkanımızın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türk Devletler Teşkilatı'nı görme arzusunu dile getirmesi oldu. Bu müjdeyi bizler için yeni bir dönemin başlangıcı olarak görüyoruz. Geçtiğimiz yıl Azerbaycan'ın Karadağ zaferiyle Türkiye'nin Türk dünyası için kara bağlantısı sağlanmış oldu. Siyaset yolları açtıysa sıra şimdi ihracatçılardadır. Şimdi bu müjde vesilesiyle Kuzey Kıbrıs'ın önce Türkiye ile ve devamında ise Türkiye bağlantısı ile diğer Türk Cumhuriyetleri ile ticari ilişkilerini yeniden düşünmek, şekillendirmek imkanının yolu açılmış olacak. Kıymetli katılımcılar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti derin gönül bağlarına sahip olduğumuz, kendimizden ayrı görmediğimiz bir coğrafya. Aynı zamanda Türkiye ve Kıbrıs birbirleri için önemli ticaret ortağı olan iki kardeş ülke. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seksen milyon dolarla ihracatının yarıdan fazlasını ülkemize gerçekleştirirken en fazla ithalatı da Türkiye'den gerçekleştiriyor. iki bin yirmi yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ihracatımız bir milyar dolara yakın bir seviyede gerçekleşti. Hazırladığımız R C E analiz raporuna göre ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birçok üründe uluslararası pazarlarda rekabet avantajına sahip olduğunu görüyoruz. K K T C'nin eğitim, ulaştırma ve bilgi teknolojileri gibi birçok sektörde iş imkanlarına sunduğu fırsatlar raporumuzda yer alıyor. Biz TİM olarak Kuzey Kıbrıs'a özel önem veriyoruz. Kıbrıs'ta ticari ilişkilerimizi geliştirmek adına çalışmalarımızı hassasiyetle yürütüyor ve Kuzey Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizle yakından çalışmak için yeni adımlar atıyoruz. Bu kapsamda R C A raporumuzun yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iş dünyası ile birlikte önemli bir proje ve işbirliği olan TİM K K T C ofisinin açılışını gerçekleştirmiştik.
İlk yurt dışı ofisimiz olan K K T C TİM ofisi ile bölgesel ticaretin geliştirilmesi adına hayati çalışmalara imza attık. Ofisimiz ile yalnızca bölgesel ticaretin geliştirilmesini değil, ihracat ekosistemini yaygınlaştırmayı, inovasyon, girişimcilik ve küresel ticaret alanındaki tecrübeleri de paylaşmayı ve eğitim çalışmaları yürütmeyi de hedefledik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Beyefendi'nin de katılımıyla TİM, K K T C TİM KOBİ İhracat Seferberliği online eğitim programını geçen sene Kasım ayında düzenledik. Bu programımız Kıbrıslı kardeşlerimizden yoğun bir teveccüh gördü. Yaklaşık yüz elli kişi bu eğitimlerde ihracatla tanıştı ve ihracatını geliştirmenin yollarını öğrendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü kaslarından birisi olan üniversite ve uluslararası öğrenci ekosisteminin daha güçlü ve inovatif bir hale getirilmesi amacıyla Türkiye'nin en büyük inovasyon ekosistemi İnovatim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çalışmalarına başladı. TİM, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ofisimizin açılışında belirlediğimiz hedefleri böyle güzel programlarla hayata geçiriyor olmaktan da büyük memnuniyet duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bugün de yine özel ve önemli program vesilesiyle TİM K K T C Kadın ve Genç Girişimcilik Eğitim Programı'nda bir aradayız. Kadın ve Genç Girişimcilik Eğitim Sistemi Programı Ticaret Bakanlığımızın Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ticari ve Ekonomik İşbirliği Eylem Planı çalışmaları kapsamında K K T C'de kadın ve genç girişimciler arasındaki bağlantıların kurulması ve işbirliklerinin geliştirilmesi hedefiyle iki oturum şeklinde tasarladı. Yeni nesil girişimcilik ve iş modeli kanvası konumunda kıymetli eğitmenlerimiz girişimcilik ekosistemini derinlemesine ele alacaklar. Dış ticaret girişimcilerimiz, girişimcileri için en temel bilgiler ve risklerin minimize edilmesine ilişkin notlar başlıklı oturumda ise dış ticaretin teknik boyutları paylaşılacak. Kuzey Kıbrıs Türk Sanayi Odası Başkanı, kıymetli katılımcılar, ihracat ve girişimcilik özelinde tasarlanan programımızın şimdiden tüm ihracatçılar için, tüm katılımcılar için verimli geçmesini diliyorum.
Bu vesileyle tüm kadın girişimcilerimizin on dokuz Kasım Dünya Kadın Girişimcilik Günü'nü de bu vesileyle kutluyorum. Bugünkü güzel buluşmamızın ve birlikteliğimizin daha nice programlarla devam etmesi temennisiyle sizleri kurum adına ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
TİM Başkanımız Sayın İsmail Gülle'ye çok teşekkür ediyorum. Ee, bu değerlendirmelerle ilgili hemen bir cümle e, ekleyip daha sonra sözü Kıbrıs e, Türk Sanayi Odası Başkanı e, Sayın Ali Kamacıoğlu'na vereceğim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, uzunca zamandan beri ihracat odaklı girişimcilik önemli bir gündem maddesi. Bu konuda çeşitli çalıştaylar, çeşitli stratejik çalışmalar yapıldı. iki bin on altıdan bu yana da girişimcilerin desteklenebildiği e, çok önemli bir girişimci geliştirme programı devam ediyor. E, burada e, Kuzey Kıbrıs e, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği desteğinde YAGA ve e, KOBİGEM desteğiyle güzel bir program yürütüyoruz. Bizler de böyle bir programa katkı verebilmekten ötürü mutluyuz. O bakımdan bu programın devamında hedeflenen ihracat odaklı girişimcilerin TİM'in desteğiyle dünya pazarlarına ulaşma mücadelesinde görev alabilecek, mücadele verecek çok sayıda girişimci geçen yıllarda ortaya çıkmaya başladı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, giderek de artacağını varsayıyoruz. Bütün bu programlara destek veren tüm kurumları teşekkür ediyoruz. Katkılarından ötürü saygılarımızı sunuyoruz. Şimdi sözü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sanayi Odası Başkanı Sayın Ali Kamacıoğlu'na veriyorum. Ali Başkanım, buyurun.
Evet, herkese günaydınlar ve selamlar gönderiyorum Kıbrıs'tan. Sayın İsmail Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Özel olaraktan bize göstermiş olduğu yakın ilgiden dolayı sözüme başlamadan önce. Evet, Sayın Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı, Sayın eğitmenler ve sevgili katılımcılar. Sözlerime başlamadan önce sizleri en içten duygularımla selamlıyorum. Bu eğitim programının oluşturulmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sanayi Odası olaraktan e, iki bin yirmi iki yılını ülkemizde ihracat yılı ilan ettik. E, çünkü gör, görüyoruz ki ihracatımızı geliştirmediğimiz takdirde e, ülkemizin ekonomikman ayakta durabilmesi, e, ekonomik güce ulaşması mümkün olmadığı inancında olduğumuz için böyle bir e, Seferberlik ilan ettik. E, çok sağ olsun e, hem Büyükelçiliğimiz hem e, hükümetimiz bu konuda bize tam destek veriyor. E, tabii ki buradaki en önemli argümanımız da hiç şüphesiz İhracatçılar Meclisi'dir. Çünkü sizlerin yardımıyla bu hedefimize ilerleyebiliriz. Ee, yaşadığım, e, özel hayatımda gördüğüm e, deneyimlerle e, şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ihracattaki başarısının her geçen gün ne kadar önemli olduğunu, ne kadar büyüdüğünün çok daha e, iyi farkında olan bir kişiyim. E, bu modelin e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, yansımasını, e, yansı, yansıtabilmemizi elimizden geldiği kadar e, çalışmamız gerektiği inancındayım. E, bununla birlikte son yıllarda e, önemli gelişme olan kovid on dokuz pandemisi dünyayı kasıp kavururken Türkiye'de salgın ekonomisi üzerinde olumsuz etkileri sınırlı tutmayı başarmıştır. Bunun en güzel örneği her ay yayınlanan ihracat rakamlarında artışını, artışını görebiliyoruz. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ihracatında benzer trendler gözlemlenmiştir. K K T C iki bin yirmi yılı Aralık ayı ihracatı iki bin on dokuz yılı Aralık ayına göre yüzde yirmi sekiz oranında bir artış göstererek altı nokta yedi milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi Ocak-Aralık dönemi ihracatı ise bir önceki yıla göre yüzde yirmi üç oranında artış göstererekten yüz bir milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Fakat K K T C ihracatının potansiyeli, potansiyelinin çok altındadır. bin dokuz yüz seksenli yıllarda yüzde ellileri, ihracat oranının yüzde ellilerini yakalamış bir ülke olaraktan e, Kıbrıs Türklerine karşı uygulanan haksız ambargolar, A B A D kararları, ihracatla ilgili devlet politikalarının oluşmaması nedeniyle günümüzde yüzde sekizlere kadar düşmüştür. İçinden geçmekte olduğumuz koronavirüs salgınının ekonomik sosyal etkilerini bertaraf edecek, büyümeye katkı sağlayacak nitelikli yeni bir vizyona ihtiyacımız vardır. Sürdürülebilir ve üretime dayalı bir ekonomi modeli ile bu potansiyele ulaşmak başlıca amacımız e, olmalıdır. Bu anlamda Türkiye'deki başarılı emsallerden faydalanması, Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirilmesi K K T C için büyük önem taşımaktadır. Sürdürülebilir üretim, üretime dayalı bir K K T C ekonomisi yaratılması için bu iki ülke arasında işbirliği dayanışma şarttır. Türkiye İhracatçılar Meclisi K K T C Ofisi olaraktan bizler sizlerin katkıları ve bilgi birikimi ile ülkemizin ihracatını ileriye taşımak için var gücümüzle çalışmaktayız.
İhracata yönelik yapılan, e, yapan üyelerimiz her geçen yıl yenileri eklenmektedir. TİM'in TİM ile birlikte e, onların rehberliğinde çok daha etkin, güçlü dış pazar bağlantıları kuracağımıza yürekten inanıyoruz. Malumuzdur ki Haziran ayında T C e, Ticaret Bakanlığı ile K K T C Başbakan Yardımcılığı Ekonomi ve Enerji Bakanlığı arasında T C K K T C e, Ticaret ve Ekonomi Eylem Planı e, protokolü imzalanmıştır. E, bu, bu, bu protokolda e, işbirliği geliştirmesine dair e, gerçekleşen kadın ve genç girişimlere sağlanan e, bu eğitim programlarının K K T C ekonomisi ve ihracatına gelişmesine için önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Kadın ve genç girişimciler arasında bağlantı kurabilmesi ve K K T C'li girişimcilerin hedef pazar tespiti konusunda eğitimler sağlanması protokolde da belirtildiği gibi bu program başlıca amaçlarındandır. Titizlikle organize edilen bu eğitim programları siz değerli katılımcılar için oldukça değerli bilgiler içermektedir. Yenilik ve yaratıcının kaynağı olan girişimcilik, ekonomik büyüme, kalkınmanın temelidir. Bu yüzden genç girişimcilerin desteklenmesini sürdürülebilmesi ekonominin vizyonumuzun yapı taşlarındandır. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Sanayi Odası olarak da bu vizyon değişikliğinde aktif rol almakta, girişimci sayısının artırılması ve girişimci ruhunun, ruhunun aşılanması için çalışmalarımızı e, kararlılıkla sürdürmekteyiz. Bu vesile ile K K T C Kadın ve Genç Girişimci Eğitim Programı'nı sektörümüze ve ekonomimize pozitif bir ivme katmasını temenni eder. Bu organizasyonda emeğe geçen, başta Türkiye İhracatçılar Meclisi olmak üzere herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Ali Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bugün başlayacak olan eğitimle ilgili başlıkları bir kere daha vurgulamak istiyorum. İki tane, iki ayrı gün olarak planlandı. Birinci bugün hemen webinarımızı değerli açılış konuşmalarından sonra direkt başlattığımızda yeni nesil girişimcilikte iş modeli oluşturma ve Canvas metoduyla ilgili firmamız Girişim Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nin uzmanları ki Türkiye'de de TİMTEP Girişim Evleri programlarında görev alan ekiple yapıyoruz ve aynı zamanda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yürüttüğümüz girişimcilik destekleme programları, girişimci geliştirme programlarında hizmet veren ekibimizdir. Deneyimli bir ekiptir. E, ve bugün saat bire kadar devam edecek olan bu eğitime e, katılımlarını e, tavsiye ediyorum tabii tüm girişimci adaylarını ya da işlerini yürütmeye çalışan adayların. Burada tabii şu farkı vurgulamamız lazım. Bugün İsmail Başkanımızın katılımıyla e, açılış yapabilmek, e, yarın da girişimcilerin e, mücadelesine Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin desteğiyle hızlandırmak çok önemli bir açılımdır. Çünkü TİM Çok büyük bir ihracat pazarına seslenen çok sayıda Türkiye'nin ihracatçılarının çatı kuruluşu. Dolayısıyla herhangi bir işbirliği talebinin e, ulaşıp gündeme geleceği, e, aksiyon alacağı yerdir Türkiye İhracatçılar Meclisi. O bakımdan başkanımın bugün şahsen bulunarak bu programa e, açılışta katkı vermesini çok önemsiyorum. E, katılımcılarımızın da önemsemesini tavsiye ederim. E, yarın saat Türkiye saatiyle iki ve dört arasında e, dış ticaret konusunda uluslararası risklerin minimize edildiği ama aynı zamanda da fırsatların maksimize edildiği bir dış ticarete giriş nasıl yaşanır? Küçük bir işletme, e, ihracat yoluyla e, genç ve kadın girişimcilerin kurduğu bu şirketler ilk ihracat fırsatlarını nasıl bulurlar? Bu konular ele alınacak. Yarın program yine şirketimiz Girişim Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nin yine TİMTEP Girişim Ödülleri kapsamında Global Up programlarını yürüten değerli uzmanı Muteber Boztemur Hanım tarafından verilecek e, yarınki eğitim. Bu eğitime katılmalarını da çok tavsiye ederim. E, bunun için illa yeni kurulacak, bugün sıfır noktasında yarın şirket kuracağım gibi hedeflere gerek yok. Bizim için girişimci, şirketini büyütmek isteyen her genç ve kadın şirket sahibi, sorumluluk sahibi her insan bizim için girişimcidir. O bakımdan herkesi davet ediyoruz. Efendim benim şirketim var, ben olmalı mıyım gibi sorulara hiç gerek yok. Buyurun gelin, e, pratikte ne yapabileceğimizi konuşalım ve bir an önce bugüne kadar yaptığımız onlarca projeye e, sizlerin de katkısıyla yeni başarı hikayeleri ekleyelim. Birlikte yeni başarı hikayeleri yazalım. E, burada tekrar vurgulamak istiyorum. İhracat yapacak Kuzey Kıbrıs girişimcileri için Türkiye ve Türkiye'deki TİM e, üyeleri e, değerli iş ortaklarıdır. E, Ali Başkanımın kendi sektöründen çok iyi bildiği gibi Türkiye'deki üreticilerle, ihracatçılarla, onların e, pazarlarına dahil olarak onların destekleriyle yol almak e, bugün bu program vesilesiyle sanıyorum parlak bir fırsat haline gelecek önümüzdeki dönemde. Ben e, bu konuşmayı kapatmadan şunu hatırlatmak istiyorum. Girişimci yetiştirmek, girişimci geliştirmek, onları iç ve dış pazarlarda büyük müşterilere ya da güçlü müşterilere ulaştırmak önemli bir deneyim alanı. Biz bu konuda Türkiye'de çok uzun yıllardır çalışıyoruz. E, TİM e, çok güçlü bir paydaşımız. Bu programların yürütülmesindeki lider firmalarım, kurumlarımızdan bir tanesi. Onların Kıbrıs'ta e, yine başka paydaşlarla bugüne kadar yürüttüğümüz e, önemli girişimcilik programlarına yeni bir açılım sağlamalarından çok heyecan duyuyorum. Çünkü bu projeler ne kadar çok paydaş olursa, ne kadar çok e, sorunlara çözüm üretebilen kurum, kabiliyetli ve güçlü kurum olursa o kadar çok sonuç alacaktır. O nedenle sanıyorum bugün yeni bir başlangıçtır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti girişimcilik ekosistemi için. Uzunca zamandır devam eden programlar bundan sonra çok güçlü bir paydaşın katılmasıyla yeni bir evreye geçecektir. O bakımdan ben bundan sonra bugüne kadar programlarımıza katılmış, iyi sonuçlar almış, bize katkı veren tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurumlarına, girişimcilerine, Ali Başkanım sizin nezdinizde Sanayi Odası'na e, çok teşekkür ediyorum. E, İsmail Başkanım elbette en büyük teşekkür size. Bugün bizimle olmanız çok değerli. Bu programın gücünü artıracaktır. E, Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, güzel, e, ihracatı bol günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok, çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Sağ olun kıymetli sözleriniz için. Ali Başkanım, sizlere de hayırlı olsun. Ee, bütün katılımcılara inşallah hayırlı olur. Ee, hem e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, ihracatına, oraya katkı sağlayacak girişimcileri e, kazandırırız. Eğitimlerimizin katkısını, faydasını görürüz. E, ben de hayırlı olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum e, katkılarınız için. E, herkese saygılar, selamlar.
Eğitimde herkese başarılar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.